Herkese merhaba arkadaşlar. Dün videomuzu paylaşmıştık. Günlük dip görmüş hisse senetleri. Bununla alakalı günlük olarak rutin olarak devam etmeyi düşünüyorum. Bu benim tahmini verilerimdir. Ortalama ben 7 ve 30 günlük bir düşünce içerisinde devam edeceğim. Acaba hani iyi mi olur kötü mü olur, bunu tamamıyla sizlerle birlikte canlı canlı kanıtlamak istiyorum. İyi olursa bizim için çok iyi olur. Bunu herkese açık olarak paylaşırım ve derim ki arkadaşlar işte şu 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 güzel hisse senetleri var diyerekten devam edebiliriz. Yok, eğer olmadıysa tabii ki de bu yolu iptal ederiz. Başka bir yol denemeye çalışırız. Önemli olan burada çaba vermek, çaba verirken de sizlerle birlikte görmek en azından güzel olacağını inanıyorum. Buradan şimdi ekranımı paylaşıyorum arkadaşlar. Paylaştıktan sonra da şurada tamam. Şimdi normalde ben bunu paylaştığım zamanlarda bir şey yoktu. Dediğim gibi pazar günü almıştım ben bunu. Pazar günkü verilerimize baktık. Arkadaşlar baktıktan sonra zaten açıklamalar kısmına bırakmıştım. Oradaki arkadaşlarımız zaten tek tek tıklamaya başladılar. Görmeye başlamışlardı. Sabah piyasa açıldıktan sonra ortalama saat 10.30-11 gibi burada ortalama bizim karımız %20 civarında bir karımız, hatta %21 civarında bir karımız vardı. Nereden geliyordu peki bu kar arkadaşlar? IEYH fonundan burada %5 %6 civarında karımız mevcuttu. Sonrasında burada ROT RG fonumuz tavan olmuştu. Yani aslında pozitifti. Osman fonumuz hisse senedimiz yükseklerdeydi. Megap açılmamıştı. Mersen Megap Kondordota ilan etmiş. Ve ondan kaynaklı hatta bakabiliriz tabii ki de sizlerle. Yani maalesef bundan kaynaklı, tamam kardeşim, evet. Maalesef bundan kaynaklı sürekli bir düşüş içerisine giriyor. Böyle de bir dezavantajımız oldu. Buradaki açılmamıştı. Akşama doğru açıldı. Saat 4 civarında falan açıldı. Bu da aşağı doğru taban gibi bir rakama geldi aslında. Normalde böyle bir şey yoktu. Yani çoğunlukla yeşilliğimiz vardı. Aslında şu anda son güncel durumumuz bu şekilde. Bunu da şöyle değerlendirmek istiyorum. Tabii iyi olur mu kötü olur mu bilmiyorum ama 7 ve 30 olarak değerlendirmek istiyorum ben bunu. Bugünün de geçtiğimize göre yani 0809 tarama. Tarih olarak da bakalım sizlerle birlikte. Bir ay sonrasında varsayarsak yani tarih olarak yazalım da en azından belli olsun. Ekim 7'si mi yapalım? Ekim 8 yapalım, tamam mı? Ekim 8. Şuraya da yazalım.
Hedef 0, 8, 10, 2024 yazıyoruz. Bu burada kalsın. Yani 8 Ekim'de acaba bu ne olacak? Merak ediyoruz tabii ki de. Ortalama 7 ile 1 aylık bir süre içerisinde değerlendirmek istiyorum. Belki dip olmuştur, belki olmamıştır. Yani bir deneme içerisine giriyoruz sonuç olarak. Burası bu kadar. Şimdi bunu açmadan önce de bu da yeni oldu. Yani yeni yaptım bunu da arkadaşlar. Bu da saatlik bazda bir taramadır. Bunu günlük yapmaya düşünüyorum. Bunu da paylaşacağım aynı şekilde. Açıklama kısmında saatlik ve diğer şeyini de aynı şekilde paylaşacağım. Yani hem diğerini devam ettireceğiz. Hem de bunu da her gün duruma göre değerlendireceğiz. Bugün de işte piyasalar kapandıktan sonra bunu çektim. Burada da bugün itibariyle dip olduğunu düşündüğü hisse senetlerini aslında bizlere verdi. Aslında şöyle de bakabiliriz sizlerle birlikte. Şuradan mesela Doko komutlara değil. Borsa İstanbul'a girelim. Doko'ya girelim. Doko'da burada bir düşüş ihtimalinin bittiğini aslında saatlik olarak bakmamız lazım aynen. Evet, saatlik bazda burada artık düşüş olduğu olasılığının bittiğini, yani burada aslında ters bir orantı var. Sell işlemi var burada. Düşüş gelebileceğiyle alakalı. Buradan diyor ki ben hani düşebilirim diyor. Bir formasyonumuz yapay zeka diyor ki benim için burası dip olduğunu düşünüyorum diyor. Buradan yükseliş gelebilir diyor. Bakacağız yani bir günlük. Diğeri ise bu. DO boya fabrikaları. Bu da çok fazla bir şey değil ama yani dip olduğunu şey yapmış. Herhalde formasyonlardan kaynaklı olabilir. Baktığımız zamanlarda buradan da bir yükseliş bekliyor aslında kendisi. Çoğu zaten baktığımızda bu analizler hep short pozisyona girmiş hisse senetleri. E-Plus'ta aynı şekilde şöyle aslında buradan bir ümit gelebilir yani. Bakacağız ona da. Buradan bir diyor ki yani buradan yükselme ihtimalim var diyor. Saatlik bazda tabii bunlar. Hani yarın daha aktif olabilir. Yarın akşam da güzel bir şekilde değerlendirmemizi yaparız yani bu konuyla alakalı. Bu da çok güzel, ben düştüm. Buradan yükselme ihtimalim var diyor. İsterseniz bunu da günlük günlük ayrı ayrı da yapabiliriz. Hani o gün ben 7 günlük olarak takip edebiliriz yani. Sürekli yani pazar günleri sıfırlarız. Bir hafta boyunca bakarız yani. Ne, acaba o ne olmuş, bu olmuş, hedefimizi koyarız.
Öyle daha güzel olur ya. Hani bugün acaba ne oldu falan değil de bu bir hafta buna da bir vakit verelim yani. En kötü bir günden ziyade. Mesela Reder'de aynı şekilde bir short işlemini gelmiş. Çok güzel bir short işlemi gelmiş. İşlemler tamamlanmış. Short işlemi geldikten sonra ortalama %8 civarında yani bir taban görmüş. Güzel bir işlem olmuş. En son olarak da Yeşil var. Yeşil Yatırım Holding. Bu da çok fazla düşmüş. Herhalde bir ters bir şey yoksa. Yani bakın Fintables desek, Yeşil desek, akış desek, Sistem merkezi grup sorun hat bilgileri, yeşil sırası devre kesici uygulandı. Yanaşılan pay alma, hat kullanımı, referans hak kullanımı. Onun dışında bir şey yok. Aynen. Yani izahnnameler onaylanmış. SPK başvurusu var. Bedelsiz sermaye arttırımı bedelli sermaye arttırımı varmış 29 Ağustos'ta. Ondan kaynaklı da olabilir. Evet. Ya buralardan dediğim gibi düşüşler gelmiş ama dip olarak değerlendirmiş bu saatlik bazda. Bunu da dediğim gibi en azından şöyle bir şey yapabiliriz. Bir haftalık süreç verebiliriz. Diyelim ki ayın 16'sı, tamam mı? Buna diyelim ki 16.09.2024. Yarın tekrardan yaparız. Yeni bir sayfa açarız. Ona da 10.09 yazarız. Ona da 17.09 yazarız. Bunları böyle takip ederiz. Bunu zaten ben paylaşacağım için sizlerle. Sizler de takip edebilirsiniz. Bakalım bir haftalık süreçte ne olur? En fazla 7 gün yani. Onun dışında belki bir şey olmaz ama 7 gün bile fazla aslında. Olsun. Yani bir bakalım. Benim düşüncem bu şekilde. En azından günlükte de şu an %21'lik bir zarar var. Yani bugün mesela aldık diyelim %21'lik bir zararla kapatmış olacaktık toplamda. Ciddi bir zarar aslında baktığımızda. Bakalım yani değerlendireceğiz. Umarım daha güzel olacağını inanıyorum tabii ki de. Dediğim gibi arkadaşlar burada deneme ve yanılma yöntemiyle sizlerle birlikte test ediyorum. Umarım güzel olur. Güzel paralar kazanırız. Bu süreç biraz daha böyle sağlıklı olmasını istiyorum ki nasıl yaptım, nasıl oldu, nelerle uğraştık, kimler takip etti, hangi şeyleri yaptık, hangi hisse senetlerini bulduk, nerelerden para kaybettik, hangi acaba formüller bize para kaybettirebiliyor, hangileri para kazandırabiliyor tarzında şeyler de önemli mi tek burada. Onların hepsini kontrol edeceğiz. Ettikçe de güzel şeyler olacak. Bu işin sonunu bırakmayı düşünmüyorum. Yani test edeceğim, yapacağım. Elimden geldiğince her şeyi yapmaya çalışacağım. Merak etmeyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu ben günlük olarak atmayı düşünüyorum. En kötü ihtimalle 30 gün boyunca atmayı düşünüyorum. Umarım güzel değerlendireceğiz bunları da, merak etmeyin diyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.